Mekke müşrikleri her türlü şiddete başvursa da bugüne kadar Müslümanların buna karşı şiddet kullanma izni yoktu. Belki de bu dönemde yapılan her türlü haksızlığa rağmen sükût edip sessiz kalmak en büyük güçtü. Bunun için de defalarca Efendimiz'e müracaat edip izin isteyenler bir türlü taleplerine müsbet cevap alamamışlar ve üstüne üstlük müşriklerden yüz çevirmekle yetinmeleri emrolunmuştu. Bir müddet sonra bu yasak temelinde yumuşaklık ve mülayemet olan tatlı bir münakaşayla insanlara hitap etmeye verilen izinle hafifletilmiş, yine de şiddete karşı şiddet izni verilmemişti. Şimdi ise durum değişmiş ve artık meselenin hüviyeti farklılaşmıştı. Bundan sonra konu ferdi çabalardan öte uluslararası bir hassasiyet gerektiriyordu. Göz göre göre büyük bir tehlike geliyordu. Yer ve yurtlarına el koyup kendilerini ana vatanlarından çıkmak zorunda bıraktıkları yetmiyormuş gibi bir de tutmuş Medine'ye yerleşenlere tehditler yağdırıyor, canlarına okuyacaklarını ilan ediyorlardı. Üstelik bu tehdit sadece muhacirleri de kapsamıyordu. Onlara imkan hazırlayan ensarı da içine alan bir tehditti bu. Öyleyse böyle bir zeminde ihtiyaç duyulduğunda vatanı müdafaa yapılması gereken önemli bir vazifeydi. Bu arada yeni bir vahiy daha gelmişti. Ayette haksız yere kendilerine zulmedilip de yurtlarından çıkarılanlara savaşma izninin verildiğini anlatıyordu.
Kendilerine savaş açılan müminlere savaşmaları için izin verildi. Çünkü onlar zulme maruz kaldılar. Allah onlara zafer vermeye elbette kadirdir.
Evet, bu bir emir değildi. Ancak Mekkelilerin şiddetinden bunalan müminler için önemli bir çıkış yolunu ifade ediyordu. Demek ki bundan böyle ihtiyaç duyulduğunda savaşa da başvurulacak ve bu dilden anlayanlara anladıkları dilden cevap verilmiş olacaktı. İşte beklenen bu güvenli ortamı sağlama adına Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine dışına yönelmiş, Arap Yarımadası'nı kontrol altına almaya çalışıyordu. Bunun için de sayıları değişen müfrezeler tertip etmiş ve asayişi temin etme yoluna gitmişti.
Bu tür güvenlik tedbirlerinde Medine etrafındaki asayiş ve güvenliği sağlamak, istihbarat toplayıp yeni gelişmelerden Efendimiz'e haberdar etmek, yolu Medine'den geçen Kureyş'in iştahını köreltip, bu sırada Medinelilere zarar verme ihtimalini ortadan kaldırmak, Medine yakınlarına kadar gelmeye başlayan Mekke güçlerini geri püskürtmek, Müslümanların da güç sahibi olduğunu ilan ederek düşmana gözdağı vermek, etraftaki kabilelerle anlaşma zemini araştırıp sulh yapmak, herhangi bir olumsuzluk karşısında meseleye acil müdahalede bulunmak ve irşat ve tebliğ vazifesini Medine dışına da taşımak gibi faydalar hedefleniyordu. Savaş izni de geldiğine göre insanların böyle bir zemine hazır olmaları gerekiyordu ki bu türlü hareketlenmeler aynı zamanda muhtemel savaşlar için fiili bir eğitim manası da taşıyordu. Bu maksatla gönderilen ilk seriye otuz kişilik bir güce kumanda eden Hazreti Hamza seriyesiydi. Hicretin üzerinden henüz yedi ay geçmişti. Kureyş'in Müslümanlara karşı güç oluşturmak için meydana getirdiği kervanı kontrol altında tutmak üzere bir heyet hazırlanmış ve başlarına da komutan olarak Hazreti Hamza tayin edilmişti. Amaç söz konusu kervanın karşısına çıkıp Medine'nin medeni bir yapıya kavuştuğunu, güvenliği temin adına her türlü önlemin alındığını göstermekti. Aynı zamanda bu, Medinelilerin Mekkelilere bir güç gösterisiydi. Söz konusu kervanda Ebu Cehil'in de aralarında bulunduğu üç yüz kişi bulunuyordu. Seyfül Bahr denilen yere kadar geldiklerinde kervanla karşılaşmışlar, onların gelişinden rahatsızlık duyan Mekkelilerle kısa süreliğine bir gerginlik yaşanmış ve araya giren ve iki tarafında ortak dostu olan Mecdi İbni Amr'ın gayretleriyle ortalık yatıştırılarak geri dönülmüştü. Şevval ayıydı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayında gerçekleşen Hazreti Hamza seriyesinin hemen arkasından bu sefer amcaoğlu Ubeyde İbni Haris'i görevlendirerek altmış kişilik bir ekibi başlarında Ebu Süfyan'ın olduğu iki yüz kişilik Kureyş gücüne karşı gönderdi. Rabi denilen yerde karşılaşan iki birlik karşılıklı ok atışları olsa da sıcak temas olmadan ayrılıp geri geldiler. Bu seriyenin en büyük kazancı Mekkelilerle birlikte Rabi'ye kadar gelen ve baskı altında Müslümanlıklarını açıklayamayan iki sahabe Utbe İbni Gazvan ve Mikdad İbni Amr'ın Müslümanların safına katılmaları olmuştu.
Bu seriyeden yaklaşık bir ay sonra Zilkade ayındaysa Sa'd İbni Ebi Vakkas komutasında yirmi kişilik bir ekip oluşturulacak ve o da Kureyş kervanını takip etmek için Harar denilen mevkiye kadar gidip geri dönecekti. Bu arada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu birliklere katılıyor ve bazılarında bizzat bulunuyordu. Seriyelerde hedeflenen maksatlar bunlar için de geçerliydi. Tek farkla ki bunlar da komuta doğrudan Resulullah'a aitti. Hicretin üzerinden bir yıl geçmişti. Safer ayı girdiğinde Resul-i Kibriya Hazretleri Medine'de yerine Sa'd İbni Ubade'yi bırakarak yetmiş kişilik bir müfreze ile birlikte bizzat kendileri yola çıktılar. Sancağı Hazreti Hamza taşıyordu. Hedefte yine Kureyş'in kervanı vardı. Zira bu kervan muhacirlerin Mekke'de bırakmak zorunda kaldıkları mallarını taşıyordu. Mekke müşrikleri el koydukları bu malları Şam'da satmak için develere yüklemiş, karşılığında yine onları vuracak savaş malzemesi tedarik etmeye çalışıyordu. Nihayet Veddan denilen yere kadar ulaşmışlardı. Ancak müminlerin gelişini haber alan kervan çoktan uzaklaşmıştı. Bir müddet burada bekleyen ordu yeniden Medine istikametinde yol almaya başlayacak ve on beş gün sonra yeniden Medine'ye ulaşacaktı. Bu gazve sebebiyle Efendiler Efendisi, Ebva'da emanet ettiği annesi Amine validemizin mezarını da ziyaret etme fırsatı bulmuştu. Bu gazvede dikkat çeken en önemli konuysa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Müslüman olmamalarına rağmen Damra oğullarının reisi Amr İbni Mahşi ile dostluk anlaşması yapmış olmasıydı. Buna göre din adına yapılan savaşlar dışında düşmana karşı Damra oğullarına yardım edilecek, onlar da Müslümanların yardımcısı olacaklardı. Böylelikle Medine çevresindeki güvenlik çemberi genişletilmiş oluyordu. Rebiülevvel ayında iki yüz kişilik yeni bir birlik daha tertip edilmiş, Ümeyye İbni Halef'in başkanlığındaki Kureyş kervanını takip için Buvat denilen yere kadar gelinmişti.
yüz kişinin bulunduğu kervan iki bin beş yüz deveden meydana geliyordu. Anlaşılan Kureyş büyük bir hazırlık içindeydi. Bu birliğin başında da bizzat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vardı. Medine'de yine Sa'd İbni Muaz'ı vekil bırakmış, sancağı da Sa'd İbni Ebi Vakkas'a vermişti. Yine Rebiülevvel ayı içinde Kureyş'ten Kürz İbni Cabir'in komuta ettiği bir birlik Medine yakınlarına kadar gelmiş ve Müslümanlara ait bazı koyunları alarak geri kaçmıştı. Yerine Zeyd İbni Harise'yi vekil bırakan Efendiler Efendisi, yanına aldığı yetmiş kişilik bir birlikle hemen yola çıktı ve hadisenin olduğu yere doğru yöneldi. Sancağı Hazreti Ali taşıyordu. Bedir yakınlarındaki Safevan Vadisi'ne geldiklerinde Kureyş'in çoktan uzaklaşıp gittiği anlaşılmış ve onlar da buradan geri dönmüşlerdi. Cemaziyel Evvel ayının son günleriydi. Medine'de Ebu Seleme'yi vekil bırakan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sancağı da Hazreti Hamza'ya vererek Medine'den hareket etti. Zira Kureyş'in otuz develik yeni bir kervanla yola çıktığı, Şam'a gidecek olan bu kervanla savaş malzemesi tedarik edilerek Medine'ye saldırılacağı haberleri Medine'ye ulaşmıştı. İş her geçen gün biraz daha ciddiyet kazanıyordu. Belli ki Kureyş büyük bir plan içindeydi. Durumdan haberdar olan Efendimiz de yüz elli kişilik bir grupla birlikte yola çıktı. Zül-Uşeyre denilen yere kadar geldiklerinde kervanın birkaç gün önce Şam cihetine doğru ilerleyip gittiği bilgisine ulaştılar ve buradan geri döndüler. Bu seriye dolayısıyla bu güzergahta bulunan ve Damraoğullarının müttefiki olan Müdlicoğullarıyla da bir anlaşma yapıldı ve böylelikle Medine civarında yeni bir güvenlik koridoru daha oluşturuldu. Hicretin üzerinden henüz on yedi ay geçmişti. Recep ayıydı. Kureyş'in Şam'a gönderdiği kervanın dönüş zamanıydı. Efendiler efendisi, halaoğlu Abdullah İbni Cahş'ı yanına çağırıp eline bir mektup verdi. Abdullah İbni Cahş yanındaki on iki kişiyle birlikte Efendimizin tarif ettiği istikamette iki gün gidecek ve iki gün sonra mektubu açıp okuyarak gereğini yapacaktı. Denilen istikamette iki gün gidip de mektup açıldığında Efendimizin Hazreti Abdullah'a şu talimatı verdiği görülmüştü. Taif ve Mekke arasında kalan Nahle'ye doğru yürü ve burada Kureyş'i bekleyip bize gelişmeleri haber ver.
Nahle Mekke'nin dibi sayılırdı ve böyle bir hamleyi ancak çelik gibi güçlü bir imana sahip insanlar yapabilirdi. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem gidecekleri istikameti gizli tutmuş hem de bu iş için kimsenin zorlanmaması talimatını vermişti. Efendiler efendisi talep eder de sahabe durur muydu hiç? Hemen hedef belirlenmiş ve talep edilen yere doğru yol alınmaya başlanmıştı. Ancak Hazreti Abdullah bu yolda kendisiyle birlikte yürüme ya da geri dönme konusunda arkadaşlarını serbest bırakıyordu. Ne de olsa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin talimatı vardı. Ancak onlar tereddütsüz yürüyen bir cemaatti ve aralarından geri dönme arzusunda olan bir tek sahabi bile çıkmayacak ve hedeflerine eksiksiz yürüyeceklerdi. Geri kalan iki kişinin de mazereti vardı. Zira yol ilerleyip giderken devenin birisi kervandan ayrılıp uzaklaşmış, Sa'd İbni Ebi Vakkas ve Utbe İbni Gazvan da kaçan develerinin peşinden gitmiş ve bu sebeple kervandan geri kalmışlardı. Abdullah İbni Cahş ve arkadaşları Nahle'de beklerken yakından geçen bir kervanla karşılaşmışlardı. Bu kervan da Kureyş'e aitti ve belli ki savaş için malzeme taşıyordu. Kervanı gören müminler ne yapmaları gerektiği konusunda istişare etmeye başladılar. Zira Recep ayının son günüydü ve bu ayda savaş yapmak yasak sayılıyordu. Ayın çıkmasını bekleseler bu sefer de kervan harem sınırları içine girecek ve yine ellerinden bir şey gelmeyecekti. Göz göre göre kervan kaçıyordu. Nihayet kervanı durdurmaya karar verdiler. Aralarından birisi ok ve yayını eline alıp kervana doğru fırlattı. Ok, Amr İbni Hadrami'ye isabet etti ve adam oracıkta ölüverdi. Bir anda ortam gerilivermişti. Çıkan arbedede Osman İbni Abdullah ve Hakem İbni Keysan esir alınmış, Nevfel İbni Abdullah ise kaçmıştı. Yeni bir dönemin başladığını gösteren hadiselerdi bunlar. İlk defa bir müşrik öldürülmüş, iki kişi de esir alınarak mallarına el konulmuştu. Hem de bu hadise haram aylarda gerçekleşiyordu.
Medine'ye geri dönen Abdullah İbni Cahş ve arkadaşlarına Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çıkışacak ve "Ben sizlere haram aylarda savaşmayı emretmedim" diyerek tepki gösterecek, iki esir ve kervandaki mallar konusundaysa beklemeyi tercih edecekti. Abdullah İbni Cahş ve arkadaşlarının moralleri çok bozulmuştu. Allah için çıktıkları yolda Allah ve Resulünün hoşuna gitmeyecek bir adım atmışlardı. Bütün genişliğine rağmen dünya kendilerine dar geliyor ve karşılaştıkları her sima karşısında mahcubiyet duyuyorlardı. Ne var ki artık ok yaydan çıkmış ve pişmanlığın fayda vermediği bir süreç başlamıştı. Öbür taraftaysa kervandan canını zor kurtarıp da kaçan Nevfel İbni Abdullah Mekke'ye ulaşmış ve başlarına gelenleri anlatmıştı. Kureyş'i güçlendiren bir hadiseydi bu ve hemen konuyu propaganda malzemesi yapmaya başladılar. Müslümanların haram aylarda adam öldürdüklerini anlatıyor ve törelerini hiçe saydığını ileri sürerek Efendimiz'e dil uzatıyorlardı. Çok geçmeden Cibril Emin çıka geldi. Yine vahiy getiriyordu. Gelen ayet mealen şunları söylüyordu.
Sana haram aylarda savaşmayı soruyorlar. De ki, bu aylarda savaşmak büyük bir günahtır. Ancak Allah yolundan ve Mescid-i Haram'dan insanları alıkoymak, Allah'ı inkar etmek ve Mescid-i Haram'ın ehlini oradan çıkarıp sürmek, Allah katında daha büyük bir günahtır. Fitne, öldürmekten daha büyük bir günahtır.
Evet, haram aylarda savaşmak haramdı. Ancak bu ilahi yasak sadece bundan ibaret değildi. Kendi vatanlarından insanları zorla çıkarmak, ellerindeki mal ve mülke el koyarak insanlara işkence etmek, mescid-i haram olmasına rağmen burada insanları öldürmeye kalkmak ve Allah'ın en sevgili kulunu öldürmek maksadıyla evine baskın düzenlemek de Allah katında en az bu hadise kadar büyük bir günahı ifade ediyordu.